Çevirin yola oraya, boynuz oraya sıkın. Çevirin. He, he. He.
Oradan tutun herkes.
Öteden beriden.
İyi, gözlerini kapattınız abi.
Gözlerini kapattık ama bu var ya. Ben
Habere bu kadar basın mensubu gitmeydi.
Bu var ya bu. Oradan bir çıkın bakayım, iğne attım ha, o sağa sola kaçacak ha. Sağa sola kaçacak.
Abla bir tek oğlum sen kendine de bak da.
Oğlum da.
Onu yukarı yukarı. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hoş bulduk. Ulan bu dışarıda ahırdan çıkamazdan bu ipi bunu kesti. Allah Allah. Aha. Biz orada yatırım atı yatır sular hayvanı yıkayarak biz o kadar hiç eziyet etmeydi bize. Bu nedir ya?
Ne, kapıyı mı kırdı ahırın kapısını? Hadi tamam anne.
Bezem. Elime de bir değnek yok abi.
Sakın abi daha şeydir, ikirilmez. Ha şeyin içine al istiyorsan.
Na, na. Tamam bekle öyle dursun.
Çekeyim mi seni abi, ne yapayım?
Biraz daha.
Tamam.
Oradan direkt yukarı, oradan 7 kilometre. İlk sefer geldim öyle de.
Öyle uzakça olursa.
Uzak geldi.
Güzel oldu.
Köy güzel. Köy.
Şeref dur, Şeref dur. Nereye gidiyorsun? Hadi. Hadi. Hadi.
Yukarı doğru alalım anca.
Heh.
Öbür tarafa gidin, öbür tarafa.
Şey,
Orada sokalım hani eve doğru da.
Biraz daha bekleyin dursun orada.
Al, hadi. Gel, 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 gel. Gel.
Kaçıyor.
Gel, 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 gel.
Musti koş da şey dışarı çıkmasın.
Kaçay, kaçay. Ama orada aşağı inmez, aşağı. Alınmaz bir de kaçay.
Ama dolaş ya dünya.
Evet, müsaade eder misin?
Kaç saat sürdü teyze?
Gerek yok.
Rize Belediyesi. Kaç saat çevire geri? Çevire.
Baba,
Baba,
Yok yok, böyle dursun da beklesin.
Dursun da dursun.
Olmasa iğneye yatar.
He.
Yavaş dur, bir daha bir şey demeyin abi. Kemer'de salım abi, belki yakalar.
Kapat kapıyı, kapat. Düşüyor, ayakları düşüyor.
Mustafa, yine elinden tut onu bu.
Bir de akılsız ya.
Ege.
Tutsak ya vurdu ya kırdı ne?
Çevir.
Neresi?
Musti yine şey etmesin. Yaklaşma, yaklaşmayın ha.
Anladım. Bütün şeyler
Yaklaşmayalım abi.
Geldi abi.
Nasıl alayım onu al.
Gel. Gel. Al. Hadi.
Yalın değil.
Hadi bakayım. Çevireyim o yukarı doğru sen. Al. Boynuzlar. Yoldan atar. Git oraya yola bak.
Çevir çevir yukarıya.
Çevir onu yola oraya. Boynuz oraya sıkı. Çevir onu. He he. He. He.
Oradan tutun herkes.
Bir daha ya.
Tamam at yani tamam. Tamam. Hasan abi.
Çek onu buraya avluya doğru şimdi. Avluya.
Oğlum geç arkaya ipe geç.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
İpe geç.
Gel gel çek. Avluya al demire bir bağlan. Ver. Bay sabır.
Dur bekle. Taktınız mı?
Avluya yatırım abi olduğu yere kessin bunu. He. Al hadi hadi. Çek onu çek çek. Tak onu bir.
Dur sallama ha, dur.
Dur dur. Dur.
Gel gel.
Allah seni.
Aha bir yer.
Abi yardım et.
Gel.